Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Quantum ve ben, yani Quantum'la ben birlikte FNAF videosu çekiyoruz. Ben Part 2'yi çekiyorum. Part 1'i onun kanalına gelip izleyebilirsiniz. Part 2 ben de videoya geçelim. Hayır. <clears throat> Ne oluyor? Gece olmuş kardeşim. Her şeyi hatırlıyorum. Kaç. Kaç. Acil kaç. Ruh. <clears throat> Konuşmanız çok güzeldi. Duygulandım. Ama konuşmanız bittiyse ben saldırıya geçiyorum beyler. <laughs> Gel buraya. Orada arkadaşlar part 1'i izlemeden part 2'yi sakın izlemeyin. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Devam. Gel buraya güvenlik. Hiçbir yere kaçamazsın. Neredesin lan? Seni paramparça yapacağım. İlk önce kollarını, sonra kafanı, en sonda gövdeni yiyeceğim. Neredesin? Sen bekle. İlk önce başka bir işim var benim. O işimi halledeyim. Kanka elektriklerin gitmesi için git güvenlik odasına, güvenlik çağır. Elektrik gidince daha korkunç olur. Neyse. Neredesin? Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Elma. Gördüm seni Pikachu. <laughs> Yapma. Ben intikamcı ruhum. Freddy'nin tüm arkadaşlarımın parçalanmış tüm arkadaşlarımın ruhu benim içimde. Hepsi de intikam almak istiyor. Aa! Sen tokat mı dedin? At aşağı, in aşağı. İn aşağı, in aşağı dedim sana. Bak, bu sabahları oyuncak. Gündüz, bu sabahları oyuncak, akşamları gerçek silah. Topuğuna sıkayım mı? Sıkarım ki.
Sıkacağım lan, görürsün sen. Neredesin? Duvarı çize çize geliyorum. Seni de böyle çizeceğim. Mülayim gel buraya. Arkandayım. Durduğun an ısıracağım. Artık sinirlendim. Dünkü gibi feyiz vermek yok.
Abi 619 çekeceğim lan sana.
619 var ya. Bana işlemez. Ben bu gel lan. Gel gel. Gel çek.
619 çekerim oğlum sana.
Ben de sana 639. Sen 1900 ısırığını bilir misin? O zaman al bakalım. Kolunu ısırır. Kanka aksiyondan yaralı yap. Aksiyon kısmından yaralı yap. Kanka aksiyon kısmı, animasyon kısmından yaralı işaretini yap. Çıkar çıkar. Bir dakika arkadaşlar. Animasyonu yapmasını bekliyoruz. Yaralı yaralı. Aksiyon kısmında kanka, aksiyon. Animasyon değil, aksiyon. Aa! Gitsene. Ama bak beni sinirlendirdin şimdi. Ne? Seninle çok işimiz var lan. Oradaki kamera bana mı bakıyor? Arkadaş gözü ben oynatıyorum bu arada. Lan sen bu kadar izleyip buraya kadar abone olmadın, like atmadıysan ne işin var? Lütfen bizi mutlu etmek için abone olup like at lan. Yani atar mısın? Lütfen. Neyse videoya geçelim. Şimdi sen şu anda seni istesem öldürebilirim. Neden öldürmüyorum biliyorsun mu? Biliyor musun ki? Diyeceğim. Onu da bilmezsin çünkü sen cahilsin.
Bak. Aa! Bacağından ısırır. Ölü yap, ölü yani yere yatmış oluyorsun ya.
Ama benim kulaktan tutamıyorum.
Nasıl lan? Her şey yara animasyonu aksiyonu kapat, sonra ölüyü seç. Şu an o masaya takıldın animasyon yüzünden.
Olmuyor.
Hareket et, hareket et. Neyse ölü yap. Ben burada seni yiyeceğim, bitireceğim zaten. Part 2 kısa olsun.
Olmuyor ki.
Ha dur, çık kalk şimdi. Ya oraya neden oturdun? Ha, yaralı animasyonunu kapa. Ya benim videoda niye böyle oldu ya? Üf. Bir dakika, ben bozulmuş olayım şöyle. Aa! Hayır, sabah olacak. Ha, yukarıdaki ok işaretine basıp tekrar güvenlik olsana. Reset at kanka, tekrar çıkart.
Göremedim.
Yes de surede. Tekrar güvenlik ol. Hayır. Ben... Hayır. Nereye gitti? Olamaz. Neredesin? Neredesin? Hayır. Sen... Aa! Kardeş... <clears throat> Aa, ne oldu bana? Kardeşim. Neredesin?
Ben öyle şey
Tamam arkadaşım. Neredesin?
Bekle bekle.
Arkadaşım neredesin? Yap işte, yap işte hadi.
Olmuyor ya.
Kanka ölü yapacağım. Bir kere basacağım. 1000 kere basmayacağım.
Olmuyor.
Bir kere ölü işaretine basacağım.
Basıyorum. Basıyorum.
Tamam yapma, boş ver. Kardeşim sana ne oldu? Kolun niye ya kan içinde, bacağın bir de?
Yine bandı.
Gözüm niye böyle kaldı? Çünkü hala içindeyim de oldan. Hayır. Ya hala robot git içimden. Oh be, kurtuldum şu kötü ruhtan. Kardeşim, benden tek kurtulma şansın ne biliyor musun? Beni yok etmek istiyorsan tekrar kanka, tekrar şey yap. Sen animasyon yapma, boş ver. Öyle bir yerde yapıyorsun ki baga sokuyorsun. Sen boş ver. Tekrar reset at, evet. RP durdu arkadaşlar. Zaten videonun 6 dakikası oyunu düzeltmekle geçti. Neyse. Kardeşim nerede? Kardeşim neredesin? Kardeşim. Kardeşim.
Bayılıyorum.
Sana ne olmuş? Yine baga girdin. Yapma dedim ya kanka ya. Ya yapma dedim ya ya. Arkadaşlar RP yine durdu. Bekliyoruz arkadaşlar. Kardeşim iyi misin? İyi misin? Ne oldu sen burada? Ne yapıyorsun? Kardeşim dur. Ben şu an ele geçirilmedim, dur. Senin bacağın kolun niye kan içinde, dur. Ben mi yaptım? O zaman dur, bir fikrim var. Her gece sana zarar veriyorsam gel beni öldür. Bak arkamda bir tuş var. O tuşa basarsam yok olurum. Lütfen yap artık, can çekmek istemiyorum, çekişmek istemiyorum. Kimseyi öldürmek istemiyorum. Kurtar beni buradan. Hayır yapma. Yapma.
Dur lütfen. Lütfen beni yok et. Lütfen. Gel şuradaki bilgisayarla siyah Foxy'yi yok et diye bir tuş var. Onu bas lütfen. Beni seviyorsan beni bu can çekişmeden kurtarırsın. Ya sen öleceksin ya da ben. Sana diyorum ki ölmek istiyorum. Tamam mı? Geç şuraya. Geç. Sana geç dedim. Sana geç diyorsam geçeceksin. Sen yapmazsan ben yaparım. Aa. Aa, sen kim oluyorsun bana vuruyorsun? Bas yapacağım. Her gece zarar vermek istemiyorum. Dur, zaten hasarlıyım. Aa. Dur, zaten hasarlıyım. Aa. Yapma. Aa. Resetlenme formatı başlatıldı. Resetleniliyor.
Seni gerçek
Aa, sen de kimsin? Ne yapıyorsun sırtımdan? İn. İmdat. Kurtarın beni.
Ruhu diyor mu?
Evet. İntikamcı ruhların hepsi bende birleşmişti. Sen resetleyince hepsi öldü gitti, artık özgürler.
Artık ben
Aa, sen kimsin? Çık git. Senden korkuyorum. Ben de oyun dondu galiba. Sende donmuş. Dur yapma. Git lütfen. Seni tanımıyorum ben. İmdat.
Tanrısı.
Bu arada sen dondun. Ya ben de dondun ya da kendinde dondun.
Sen bende doldun.
Benim internet gitmiş. Yeniden bağlan diyeceğim. Çıkamam. Çıkarsam video iptal olur.
Ne diyor?
Arkadaşlar part 3'ten devam edeceğiz. Part 3.